Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, daha önce söz vermiştim. Ee, Venüs'le ilgili farklı bir bakış açısına video çekeceğimi söylemiştim. Şimdi onunla ilgili ben bazı bilgileri, bazı doneleri size söylemek istiyorum. Şimdi artık bütün dünya duydu, Sağır Sultan duydu. Venüs Aslan Burcu'nda retroda müthiş de bir kolon, e, kova dolunayı geçirdik. Herkes etkilerini aldı. İşte hemen ya Venüs retroya bağlıyoruz ya kova dolunayına bağlıyoruz. Ama biz acaba gerçekte ne yaşıyoruz? Yani oldu bitti geçti ya da olacak diye oturduk korktuk. Sonra kimisi aa bir şey olmadı dedi. Kimisi evet bu yüzdenmiş dedi. Şimdi birincisi, her Venüs retroda, her dolunayda kötü bir şey yaşayacaksınız anlamına gelmez. Fakat burada şöyle bir e, sıkışıklık var. E, Venüs Aslan Burcu'nda retroda, yani geri hareketinde, yani bir şeyler ters gidiyor Türkçesi. Veya sekiz yıl önce olmuş kapatmadığınız bir hesap kapanmak istiyor. Size bazı doneler sunuyor. Ee, birazcık farkında olun diyor. Ve Aslan Burcu'nun tam karşısında Kova Burcu vardır. Bunların birinin çıkışı diğeridir, öyle söyleyeyim. E, astrolojik olarak, teknik olarak böyle bir durumu var. Ve bu dolunay Kova Burcu'nda oldu. Bu Kova Burcu'nun karşısında Şubat ayında bir dolunay olmuştu. Ve bu dolunay e, gezi olaylarına benzer bazı doneler içeriyor. Şimdi bunların hepsini bir araya aldığınız zaman kulağa çok hoş gelmiyor. Tamam. Şimdi onu alıp bir kenara koyuyorum. Benim asıl söylemek istediğim şey şu. Ee, şimdi bir sürü şey söyleniyor. Venüs retro bu yüzden falan. Evet. Lilith diye bir şey var. Mitini araştırırsanız, mitolojisini araştırırsanız e, canı yanmış feminist tırnak içinde bir kadındır. Ve bu Venüs retro yaparken bununla karşılaşacak. Kadının kadına sıkıntısı olabilir. Veya bir kadının yaptığı hatadan dolayı yaşanacak sevgiyle ilgili, bağlarla ilgili sıkıntılar olabilir. Aslan burcunda olduğu için çocuklarla ilgili sıkıntı olabilir. Ve e, Kova dolunayı da bunu tetikledi. Şimdi bununla ilgili birçok insanın hikayesi vardır. Parayla ilgili de ayrıca Venüs bir ters gidiyor ki şu anda e, yani zamlar şampiyonası bayağı iyi gidiyor. E, bakalım hmm, sonunu görecek miyiz, görebilecek miyiz? Sonu olacak mı? İnşallah olur. Şimdi e, bu dönemde ciddi isyanlar da var. E, dünya geneli olarak söylüyorum. Ciddi sıkıntılar da var. Evet, ama e, çok zor bir dönemden geçtik.
E, bir pandemiden geçtik ve şimdi artık dünyanın bir silkelenme zamanı. E, doğal afetler için şunu söyleyebilirim. E, bir doğal afet silsileleri arka arkaya gelebilir. Fırtınalar, depremler vesaire. Ama bu hep oluyor. Yani böyle oldu aman oturalım eve kapanalım değil. Uzmanları dinleyin. Uyarılar size daha önceden veriliyor. O uyarıları dinleyin. Ha diyeceksiniz ki deprem verilmiyor. E, deprem ülkesindeyiz. Yani Konya'da bile oldu. E, İstanbul'da, büyük şehirlerde büyük depremler bekleniyor. Yani ben ne yapacağım? Bu korkuyla yaşayamam. O zaman önlemlerimi alacağım. Olması gereken şey bu. Zaten e, doğa hep böyledir. E, siz e, doğadan geleceklerden değil, önlemlerinizi alırsanız sıkıntı yok da insanlardan geleceklerden korkun diyeceğim. E, şimdi burada e, biraz evvel söylediğim Venüsyen konularda sevgi dilimizle ilgili önümüze eski aşklar vesaire, bunu medyada görüyorsunuzdur, önümüze düşebilir. E, bir takım hiç beklemediğimiz masraflar çıkabilir. E, hiç beklemediğimiz şekilde e, önümüz e, para nedenli engellenebilir. Parayı ödeyemediğimiz için, işte atıyorum iş yerinizde istediğiniz zammı alamadığınız için bir sürü sıkıntılar olabilir. Şu dönem çok hızlı hareket etmeyin, bir bekleyin, bir sakin. Ve lütfen önünüze düşen tüm levhalara bakın. Bu ne demek? Farkındalık. Hiçbir şey tesadüf değildir. Bunlara bir bakın. Geçmişle ilgili benim ne yapmam gerekiyor? Belki de sekiz yıl önce kapatılması gereken bir hesap size yarayacaktır. Yani haritalar güzel de çalışabilir. Bu kavuşumda çok ciddi para da kazanabilirsiniz. Ama tek şey, risk almayın. Asla risk almayın. Bir de e, ego. Ego burada ciddi sıkıntı yaratır. Ego karşıdan da gelebilir. Yine farkındalığı siz yaratıp sizin bu konuda daha akıllı olmanız gerekir. Akıllı derken hepimiz akıllıyız tabii de bazen duygularımızla hareket ediyoruz. Kova e, orada mantık falan bırakmaz. E, çok hızlı hareket eder. Ve e, burada e, Venüs bu dediğim kavuşumda Bellatrix Betelgeuse paralelliği var. Şimdi bu şu demek: Bellatrix ciddi sıkıntılı bir kadın, Betelgeuse da harika, yardımsever bir kadın demek. Bunlar bir araya geliyorlar. Yani aslında rolleri değişebilirler. Hiç beklemediğiniz insanlardan geçmiş hesabı kapatmak için yardımlar, hiç beklemediğiniz insanlardan geçmiş hesabı siz kapatmadığınız için zararlar görebilirsiniz. Farkındalıklar.